Kaşlarını alıyormuşsun.
Hmm. Bu arada İbrahim Bey'le <laughs> kuliste konuştuğumuz iki üç bir şey vardı. Sorulardan biri buydu. <laughs> Müthiş bir soru olduğunu söyledim.
Evet, kimin aklına gelirdi ki?
Yani sizin de böyle kaşınız olsa bir el atardınız.
Tabii abi.
<laughs> Bir yerden bir dokunurdunuz ya. Çünkü ya abi sen beni lisede görecektin.
Tabii abi.
<laughs> Ben lisede var ya. Allah.
Gerçekten böyle alnında falan saç mı vardı?
Üf. Abi çok acayip bir şeydi o ya.
Aynen.
Bir gün şöyle bir şey yaptım abi. O kadar tutuldum ki ben çok dalga geçiyorlardı. Benim en büyük travmalarımdan biriydi.
Aa.
Şu an sevdiğim şeylerden biri.
Aynen.
Bir gün o kadar tutuldum ki makineyi aldım elime evde. Şak. Şak.
Kaşlarını. Yapma ya.
Nasıl biliyor musun? Bak şuradan şöyle aldım. Tak diye gitti. Şöyle bir şey kaldı burada.
Kenarlar kaldı.
Kenarlar kaldı bak. Bak göstereyim sana.
Aa.
Şu kadar. Şuradan başlıyor. Şöyle.
Aa, Cengiz Han.
Abi. Nalet olsun ya. Ve hani şeyi de sonradan öğrendim.
He.
Bana biri söyledi. İşte bir fırında bir yerde çalışıyordum ben. Kasiyerlik yapıyordum. Bir tane yazlıkçı bir hanımefendi geldi. Kaşçı. Dedi ki sen dedi bu kaşlarına ne yaptın dedi ya. Ne yaptın dedim. Böyle dedim ki gelmiyorlar. Dedim ki e dedi kaş küser. Dedim ki ne? Ne, ne demek küser? Ya kaş küser ne demek dedim. İnternette yok. Dedim ya lise üçte. <laughs> Kaş küser ne demek dedim. Dedi ki işte böyle böyle kaş çıkmaz dedi. Abi bir çıkmadı o kaşlar.
Aa.
Çıkmıyor kaşlar. Böyle dolanıyorum ortalıkta. Ve nasıl biliyor musun? Bak biriyle benim ilk işte oyunculuk eğitimi almaya başladığım zamanlar filan. Bak şöyle konuşuyorum oyunculuk hocamla. Merhaba işte ben de evet.
Kaşını saklıyorsun bayağı.
Ya evet. Bütün özgüvenimi aldı o kaşlar benim. Böyle konuşuyorum falan böyle. Ondan sonra sağ olsun beyefendi.
Bu hikayenin sonunda ektirdim dersen çok şaşıracağım ya.
Hayır be abi ektirmedim.
Ha.
Dua ettim. <laughs> Vallahi billahi dedim ki bu kaşlar gelsin dedim ya. Niye gelmiyor ki?
E bir, bir şey yağları bilmem neleri falan yapma.
Hiçbir şey yapmadım. Hiç sıfır. Sonra Allah yüzümüze güldü yani.
Geri geldi. Küstüğü gibi ki barışa da biliyor demek ki.
Barıştı. Hayat abi işte. Hayat böyle yani.
Aynen. Harika.
Biri küsüyor, barışıyor falan yani.
Büyük geçmiş olsun ya. Ya gelmeyeydi.
Sağ ol valla. Çok çok zordu bu arada. Böyle